Sevgili babacığım, bu mektubu sana seni özlemle anarak ve yıllardır biriktirdiğim hislerimi paylaşmak için yazıyorum. Seninle geçirdiğimiz zamanların değerini her geçen gün daha fazla anlıyorum. Hayatın bize sunduğu zorluklarla baş ederken senin nasihatlerin ve örnek kişiliğin hala yolumu aydınlatıyor. Bu sabah sanki senin huzurunda uyanmışım gibi bir hisle uyandım. Geçmişe dair birçok anı zihnimde canlandı. O yıllar çocukluk ve gençlik dönemimde seninle paylaştığımız kıymetli anılarla doluydu. 70'li yıllardı. Beraberce Ayvasıl'a doğru yürüdüğümüz o patika yol hala gözlerimin önünde. Ben önde, sen arkada ilerlerken kışlaya doğru bakıp "Baba, baksana komşumuz hırziye kazıyor" demiştim. Sen ise sakinlikle "Kazdığı yer bizimdir" diye cevap vermiştin. Senin bu dünyayı önemsemeyen, kavgadan ve tartışmadan uzak durmayı öğütleyen tavrını hep hatırlarım. İnsanlara karşı hep hoşgörülü oldun. Bir gün İzzet abim gelip komşu sınırı bir adım bizim tarafa çekmiş dediğinde de aynı bilge yaklaşımı sergiledin. Bir şey olmaz, o yer de ona kalmaz diyerek meseleyi büyütmedin. Gel gör ki senin bu dünyadan ayrılmandan sonra bıraktığın miras aramızda anlaşmazlıklara sebep oldu. Senin o hoşgörülü ve uzlaştırıcı ruhunu tam anlamıyla yansıtamadık. Ben Aydın Bayraktar. Mektubumuz burada sona erdi. Bir sonraki mektupta buluşmak üzere. Hoşça kalın.